Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar günlerden pazar günü bugün. Vaktim var. Şöyle kendi kendime dedim, gidip bir araba videosu çekeyim. Gençler seviniyor, araba videosu geldi mi? Tutuluyor, gençler bilhassa çok seviyor. Arkadaşlar o imkan tabi var. Ama İsviçre'yi seven de var. Onlara da kucak dolusu selamlar. Oraya giderken videoyu açtım arkadaşlar şimdi. Hem İsviçre'yi çekelim. Ondan sonra bu videoyu kapattıktan sonra <coughs> bir de araba çekimi yapalım. Ne dersiniz? Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Teşekkür ederim tıkladığınız için. Abone olmadıysanız, abone olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Like verirseniz, yorum yazarsanız tabii ki daha da çok sevinirim. Arkadaşlar buradan kucak dolusu selamlar. Hayırlı pazarlarınız olsun, güzel günleriniz olsun. İnşallah sevdiklerinizle bugün beraber olursunuz, gününüzü geçirirsiniz. Ben tabii bu videoları <clears throat> hazırladıktan sonra evde olacağım. Bizde biraz aile yaşantısı. Torun gelir, çocuklar gelir, beraber yeriz, içeriz, eğleniriz. Bu arada tatilde olanlara, Türkiye'de olanlara hayırlı tatiller diliyorum. Günlerinizin değerini güzelce çıkarın, tadını çıkarın. Türkiye'mizin tadını çıkarın. Akrabalarınızla, dostlarınızla, komşularınız, arkadaşlarınızla inşallah vaktinizi geçiriyorsunuzdur. Bu arada Kanton St. Gallen'in Wil şehrine girdik. Buraları tabii birkaç kere çektim. Şimdi kapatmayın. Çekeceğim yoldan daha hiç çekim yapmadım. Oraları yeni yeni göreceksiniz oraları. Pazar günü araba çekimi yapıyorum. Neden arkadaşlar? Onu da size söyleyeyim. Hafta arası veya cumartesi günü yaptım mı çekime başlıyorum. Hemen satıcı pat diye yanıma geliyor. Olmuyor. Hatta bazıları da istemiyor orada müşteri olurken, açık olurken. Onun için bana birisi kendisi söyledi. Ya dedi biz burada yokken dedi pazar günü gel dedi. İstersen saatlerce çekim yap dedi. Ama biz dedi müşteriyle dedi bazen ilgilenmemiz oluyor. Bazı müşteri de yani utanıyor filan kamera olduğu için, hatta müşteri de kaçabilir dedi. Ben de dedim okey madem öyle. O gün bugün arkadaşlar bakıyorum pazar günleri araba çekimi yapma başladım. Belki fark etmişsinizdir. Benim için de daha iyi tabii ki. Evet, Wil'in içine girdik. Burada bir tane <coughs> BMW Z3 var eski arabalardan. Bazıları da pazar gezisine çıkmış. Karşımızda fitness spor salonu Update.
Burada tren köprüsü var. Altından geçiyoruz. Onun tamirini yapıyorlar herhalde. Burada sol tarafta göremiyorsunuz şimdi. Bütün binaları yıktılar. Yeni binalar yapacaklar. Evet, burası bizim eczane. Buradan öksürük şurubumuzu buradan alıyoruz işte. Evet. Buradan sağdan gidersek otobana doğru gideceğiz. Ama ben buradan sağdan gidiyorum. Kırmızı yanıyor. İnşallah çabuk yeşil yanar. Yolumuza devam ederiz. <coughs> Evet arkadaşlar, bu sabah haberleri aceleden okudum Teletext'ten. Bu maymun çiçeği midir nedir bir hastalık, yeni bir virüs çıktı. 50 ülkede çıkmış arkadaşlar. Yani dikkat edilecek bir konu. Tabii biz ne yapabiliriz? Ellerimizi yıkacağız. Maske mi takacağız artık bilmiyorum ona karşı. Herhalde bu da bir şeyi ellediğin zaman, ağzına burnuna ellediğin zaman öyle bulaşan bir hastalık zannediyorum. Koronavirüsü gibi yapılacak bir şey yok. Dikkat etmemiz lazım. Evet ve ne okudum? Korona, bütün Avrupa'da çok insanlar bir kere korona geçirmiş, bir kere bazıları iki kere geçirmiş ve o az, yani hiç geçirmeyenler de şimdi sene sonuna kadar herhalde o hastalığa yakalanacağını söylüyorlar. Burada bu <coughs> sağ taraftaki evler yeni yapıldı. 2-3 senelik bunlar. Çok modern evler. Bizim sistemlerimiz var içinde. Evet, burası Kanton St.gallen. Eskiden İsviçre'de oturmuş, şimdi Türkiye'ye dönmüş. Ama burasını özleyenlere kucak dolusu selamlar. Buyurun İsviçre'yi seyredin. Özlediyseniz özlem giderin.
Şimdi Wil'den yavaş yavaş çıkıyoruz. Arkadaşlar Wil'de 20 bin küsür hane var. İnsan yaşıyor. 20 bin. Bizim döner aldığımız arkadaşla konuştum. Dedi 50 tane eve servis yapan, yani eve ürün götüren dükkan var. Yani pizzacı var, dönerci var, hamburgerci var. 50 tane, tam 50 tane. Onun için kendisi de bırakmış artık, evlere göndermiyor. Çünkü bir adam çalıştırdığı zaman saatte en az 20 frank vermesi lazım. Yani kurtarmıyor. Uzun lafın kısası çok yapan var. O konuyu da konuşmuş olduk. Burada sol tarafta da güzel arabalar satıyorlar ama biraz tuzlu, fiyatlarını da yazmamışlar bugün. Neden acaba ya? İsterseniz oradan da bir çekim yapabilirim. Orada genelde 50-60 bin franklık üstüne arabalar var. Gördüğünüz gibi Mercedes, BMW, Audi ama yeni sayılır yani bir senelik, 6 aylık. Evet. Kusura bakmayın, sabah güneşi biraz rahatsız ediyor ama güneş demek hayat demek. Bu yolda çok kaza oluyor. Burada çok hızlı gidiyorlar gençler. Sollama falan yapıyorlar. İki tane de viraj var içinde gördüğünüz gibi. Burada çok maalesef kaza oluyor. Şimdi çok güzel bir köye geleceğiz. Onun içinden de geçeceğim arkadaşlar size köyü göstermek için. Videomuz şöyle 12-14 dakika oldu mu en iyisi oluyor. Ne uzun ne kısa olsun. Bu sağ taraftaki köy Süperwangen. Buralarda hep çalıştım. Eskiden kalorifer su saatlarından ilgileniyordum. Onların servisini yapıyordum. İsviçre'nin her yerine gidiyordum. Burada da yani çalışmışlığım var. Saat daha erken. Saat daha şimdi burada 8'i 5 geçiyor. Belki kiliselerden görmüşsünüzdür. Ben hanıma dedim erkenden videolarımı çekeyim. Onların montajlarını falan ayarlayayım. Bugün pazar, insanlar bakar. Abonelerimizi sevindirelim.
Şimdi arkadaşlar Zuzwil köyüne geleceğiz. Zaten araba çekimini de orada yapacağım. Ama dediğim gibi şöyle aceleden bir içinden de geçeyim. Güzel şirin bir köy. Onu da görmüş olursunuz. Evet, ileride araba galerileri var. Biz buradan sola dönüyoruz. Zuzwil'in içini şöyle bir gezelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Burası Zuzwil. Güzel, şirin, güzel bir köy yani. Benim hoşuma gidiyor. Yukarıda kilise var. Bu evler eski evlere. Burası Zuzwil'in merkezi. Solda aşağıda ufak bir nehir var. Şöyle. Burası merkezi sayılır. Şimdi biz buradan sağ bir daha sağ araba satılan yere geleceğiz. Arkadaşlar amacım tabii İsviçre'yi mümkün olduğu kadar çeşitli yerlere, çeşitli köylere, ne kadar daha fazla köy görebilirseniz benim için de sizin için de daha iyi sanırım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarımda yazarsanız sevinirim. Video kalitesi nasıl? Bunu cep telefonundan çektim. Geçen de bir arkadaş yazdı. Ses dedi hiç iyi değil abi dedi. Birisi de yazdı. Görüntü kalitesi dedi kamerayla daha iyi dedi. Ne düşünüyorsunuz? Bana yazarsanız sevinirim. Bakın burada lokanta, bahçeli lokanta açmış. Arkadaşlar burada sol tarafta yüzlerce araba var.
Benim çekeceğim yer karşıda sağ tarafta. Bana yorumlarda yazarsanız ben sevinirim. Yazın bana kalitesi nasıl? Bu şimdi cep telefonundan çekiliyor. Ses kalitesi nasıl? Görüntü kalitesi nasıl? Bakalım nasıl yorumlar gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada kapatıyorum. Geldik zaten sağ tarafta bakın araba satılan yer var. Oradan ikinci videomu yapacağım. Ondan sonra eve gidip montajlayıp hemen size yükleyeceğim. Siz de pazar gününüzü değerlendirin. Görüşmek üzere Murat.